O kadar eski bir ev arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Tamamen ağaçtan yapılma. Herkese selam dostlarım. Bugün şehire geldim dostlarım. Bir saç tıraş olduk. Sizce kaç para saç tıraşı arkadaşlar? Bazıları beş euro diye diyenler var. on diye var ama arkadaşlar hayır. yirmi dostlarım. Bu kadar pahalandı yani. Senede iki defa zam yapıyor onlar da maşallah. Ama şimdi şöyle bir şey var. Yasal olarak da fiş kesmek zorunda kaldılar. Onlar da her bir tıraşta fiş kesiyorlar. Eskiden makineyi çalıştırmıyorlardı. Para kazanıyorlardı. Eh, şimdi on tane de dört tane kessinler, altı tanesi yine ceplerine kalıyor. Neyse o bizi ilgilendirmez de. Bakın burada eski evi yıktılar dostlarım. Şunu yeni ev yapıyorlar. Yani artık iki bin yirmi beş yılı sayılacak. Bazılarına böyle veriyorlar yani yıkma şeyi. Eski şehirdeki evler de güzel. Bak karşıda da var orada bir tane daha. Oo. Dostlar neredeyse bir yıl olacak bu köprüyü, bir köprüyü yapamadılar orada ya. Şuraya bakın. Ha ben anlamıyorum. O kadar yavaş, o kadar rahat çalışıyorlar ki. Ben böyle bir çalışma sistemi görmedim. Yani cumartesi, pazar çalışmıyorlar zaten. Adamlarda acele yok. Ama grafitilere bakın. Ama burası da büyütmüşler. Hak, burası küçüktü bu şey yol biraz daha. İçeri girmişler. Burada ağaçlar vardı. O ağaçlar gitmiş. Sadece onlar kalmış orada. Vay. Ee, dostlar. Böyle şehir yavaş yavaş değişiyor. Eski şehir yeniye dönüyor artık.
Hallo.
Alo. Bakın şimdi burası belediye binası. Burası belediye binası. Belediye binasının önünde size bir şey göstereceğim arkadaşlar. Böyle bir heykel. Yani küçük, mütevazi, yani bizim dinozorlar gibi değil. Bak şuraya şöyle bir kadın şeyi yapılmış. Yani şöyle orada oturuyor. Yaz kış demeden oturuyor.
Bu da öyle ya para dileniyor gibi avuç açmış. Yani buraya gelin belediyelerden para dilenin diyorlar resmen. <laughs> Hey. Nasıl akıl ama. Burası da yani. Bunlar dediğim gibi şimdi burası arkadaşlar şu bina e, Ausländer yani yabancılar şubesi. Burası belediye. Önde de ehliyet ve araç kayıt yerleri dostlarım. Burada ehliyetedir. Araç, araç kayıt şeyine polis molis bakmıyor arkadaşlar. Size onu söyleyeyim. Orada hepsi devletin elinde. Yani polis de devlet ama polis o işlerle ilgilenmiyor. Polis sadece asayişle ilgileniyor. Burada devletin şeyinde kontrolünde onlar. Tamirat, tadilat bakın konteyner getirtmiş. Böyle de olaylar var arkadaşlar. Bunu da yapabiliyorsunuz yani böyle konteyner olayını. Yani aylık bilmiyorum ne kadardır şimdi ama yani bir haftalık da kiralayabiliyorsunuz. Onlar da aynı fiyatı alıyorlar. Aylık fiyatını alıyorlar dostlarım. Yani <clears throat> şuradaki düzene bakın. İnsan yok diyeceksiniz. E, eksi iki üç derecede ne ararsın? Sen de gezebilir misin dışarıda? Gidersin bir kahvede oturursun. Bunlar da gidiyorlar kahvede oturuyorlar. Orada burada oturuyorlar arkadaşlar. Ya da evlerinde çekiyorlar köşeye. Dinleniyorlar ya da gidiyorlar. Dediğim gibi kahveye oturuyorlar. Ha, bunlara bak ya, ağaçtan heykel yapmışlar. Masraf yok. Ağaç nasıl olsa çok. Helal olsun. Yani milletin vergisini böyle çarçur etmiyorlar. Yani dinozor parkı falan yapmıyorlar. Ama burası da güzel bir yermiş. Sakin bir yer herhalde. Burası daha şehir dışında biraz arkadaşlar. Ama güzel yer. Hakikaten temiz yer arkadaşlar. Ben de uzun zamandır şehre falan çıkmıyorum. Köylerde gezdiğim için. Ama son zamanlarda da gezemiyorum arkadaşlar. Havalar çok soğuk. E, hasta olduk. Yine hastayız. Ama bir tıraş, saç tıraşı yapalım dedik. Çünkü uzun zamandır tıraş olamadık. Neyse. Almanya'dan herkese sevgiler. Dostlarım. Kanalımı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Abone de olursa seviniriz.
Gerçekten çok soğuk arkadaşlar. Böyle bir park yerine girdim. Ufacık yerde üç tane bank var oturmak için bakın. İlginç olan da arkadaşlar. Buradan bakın. Dediğim gibi şehir, köy fark etmeksizin arkadaşlar burada akarsu var. Bu akarsuda canlılar var, balık var, ördek var, yaban ördekleri. Şaka yapmıyorum arkadaşlar. Bir de balık avlamıyor. İnsanlar yasak ya. İşte balıklar burada büyük büyük yaşıyorlar ya. Ama üşüdük. Aa, bu, bu evleri görmemiştik burada bakın. Aha, farklı bir yerden gittiğimiz için ama daire biçiminde. Herhalde bunlar Baugenossenschafts'tan kiralanıyor herhalde. Yani bunlar satılık değil. Yaban ördekler burada. Adeta evcilleşmişler. Kaçmak yok, uçmak yok. Çünkü neden? Zarar görmüyorlar ki. Bak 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 nasıl kovalanıyorlar birbirlerini. Ya orada da var iki tane daha. Böyle arkadaşlar. Hayat onlara güzel. Kolumu kaldıramıyorum ağrıdan arkadaşlar. Omuzumda öyle bir ağrı var. Hiç. Yani o ağrı gece bile uyandırıyor. Bilmiyorum mu? Ama şöyle yapabilirim. Hiç yapmadığım bir şey var. İşler yoğunlandığında arkadaşlar yani bir rapor almak, yani krank almak. Bunu hiç yapmadım. Ya bu ağrıya dayanamayız. Çünkü işler ne kadar çoğalıyor o kadar daha ağrı yapıyor ama biz almıyoruz. İşte biraz dinlendiğimizde o ağrıyı daha çok daha çok hissediyoruz. O ağrı mahvediyor. Yani omuzdan berbat bir ağrı var. Ha, kaldıramıyoruz. Elimizle yardımcı oluyoruz. Dirsekten kaldırıyoruz. Şimdi bu Almanlara arkadaşlar kartofel diyorlar. Neden? Bunlar çünkü İkinci Dünya Savaşı'nda yiyecek bulamadıklarından dolayı öğünleri patatesmiş. Onun için bunlara kartofel <laughs> dendi. Yani hikayeye bak.
Ama havada çok soğuk. Hastalık elde. Burası şu park alanı arkadaşlar. Neresini biliyor musunuz? Şu okulun. Bakın. on altı yaşında ehliyet alma hakkım var ama ehliyet şeye bir ebeveynle gelebilirsin. Arabayı kullanabilirsin. İşte böyle bir yer. Okula büyük bir park yapmışlar. Çok iyi, güzel. Biz şimdiye kadar kış yaşamamışız arkadaşlar. Ha, soğuk oldu. sekiz on derece, eksi sekiz on derece oldu ama asıl kış şimdiden sonra başlıyormuş. Yani e, bazı yayıncılar diyor ki bu sene Almanya'ya bahar erken gelecek diyor. Hayır canım arkadaşlar. Kış daha yeni başlıyor. Yani havalar hep yumuşak gitti. Biraz on gün kadar böyle bir soğuk gitti. Sonra biraz ılır gibi oldu böyle hani eksi bir derece, e, yani sıfır derece dediğimiz gibi. Ama soğuklar şimdi başlıyor. Yo yapıyor. Elektrik trafosu herhalde. Nasıl bir koreografi yapmışlar. Ne diyorlar ha? Koreografi mi, kalografi mi? Neyse. Siz tamamlayın arkadaşlar yorumlarda. Bak. Burada bir alışveriş yeri vardı arkadaşlar. Onun yanında da ucuz ama güzel kaliteli mallar satan bir ee, hırdavatçı vardı. Burasını kapattılar. Şimdi daha da büyüttüler. Norma diye. Bilmiyorum, inşallah güzel olur. Evet. Şunu yapacaklarmış. Aynen bu. Görüntü bu olacakmış. Allah Allah. Hadi bakalım. Ama burada dediklerinde yapıyorlar dostlarım. Neden diyeceksin? Öncelikle küçük başlıyorlar ve ucuz mal ver satıyorlar. Yani mal, yani bazı yerler şimdi Rewe aynı malı yani bir misli daha fazla satıyor. Yani bir euroluk şeyi iki euroya satıyor ama bunlar aynı mal, aynı paket. Böyle böyle perakendeden kazanıyorlar. Vay be. Bugün arkadaşlar her yer yediye kadar çalışıyor. Cumartesi. Sonra biliyorsunuz kapatıyor. Pazar aile günü. Ama biz maalesef çalışıyoruz. İki dakika ısınayım diye benzinliğe girdim arkadaşlar. Dondum ya. Vallahi çok üşüdüm. Sağ olsun orada sordum, dedim böyle böyle iki dakika çok üşüdüm. Durabilir miyim? Tabii ki dedi, ne kadar istersen orada durabilirsin. Isındım biraz, suratlarım muratlarım inanın felç geçireceğiz ya.
Hani soğuk bekliyorduk da böyle beklemiyorduk. Ya ben de ya ne akıla hikmetse arkadaşlar, dünkü gün bahçeye çıktım. Hani şey yaparım diye bahçeden ee, biraz işleri şimdiden başlarım diye. Ne? Ne bahçesi bu soğukta, ne şeyi? Bunun zatürreye kararız. Ondan sonra uğraşıp dur gayrı. Geçenlerde dostlarım bir benzinliğe gittik. Buradan Valse'de, yani orada bir benzinlik, benzin istasyonu var. Kimse yok. Kartı, bildiğin kartı koyuyorsun. İlk önce ne yapıyor biliyor musunuz arkadaşlar? yüz kırk euro ee, ne derler hani bu paraya bloka koyuyor. Heh. Daha sonra bir daha basıyorsun. Yani kartı çekiyorsun. yüz kırk euro bir daha kartı koyuyorsun. Eline benzin, dizel fark etmez. Hangi arabanın hanginden çalışıyorsa pompayı koyuyorsun. Ve diyelim ki otuz euroluk alacaksın. otuz euro oldu mu tak durduruyorsun. Sonra bir daha kartı koyuyorsun. Şifreye girip ödemiş oluyorsun arkadaşlar. E peki bloka koydu parayı ne yaptı diyorsunuz. Sen alıp kaçmayasın diye arkadaşlar. Yani bak parayı ikinci defa otuz euroluk aldın ya, ödedin ya, pinini girdin. Ondan sonra normal bloke zaten anında kalkıyor. otuz euroyu senin kartından çekmiş oluyor. Hiç kimse yok, istasyon yok, bir şey yok. Öyle bir benzinlik. Sadece benzin e, pompasında işte kart yeri var. Oraya basıyorsun, oraya koyuyorsun kartı. iki üç kere kartı koyduğunda benzin alıp çıkıyorsun. Böyle uygulamalar başlamış arkadaşlar. Almanya burası. <laughs> e, Almanya ama uçuyor uçuyor Almanya. Son zamanlarda sıkıntılar büyüdü arkadaşlar. Oh. Bazı partiler burada arkadaşlar, hükümet biliyorsunuz düştü gitti. Şimdi öne çıktı, söz sahibi oldu. Vallahi benim bildiğim, benim yani kulaklarımla, gözlerimle işittiğim, gördüğüm bazı Türkler bile aşırı sağa vereceğiz diyorlar. Allah yardımcımız olsun. Yani bilmiyorum. Onlar söz sahibi olursa ha şöyle bir şey olur. Yani ırkçılık, şiddet olmaz ama bizim işimizi görmezler. İşler hep yokuşa sürülür.
Aynen böyle arkadaşlar. Evlerin güzelliğine bakın. Şirin şirin minik minik güzel evler var. Hemen dağın altında arkadaşlar. Böyle. Yani kuzey kalıyor burası. Güneş az görüyor kışın. Bak, kar yağdı bunda zor kalkıyor. Ama Borussia Dortmundlu bu da. Ee, Fenerbahçeliyiz dostlar. Ha. Oo, güzel yermiş. Vallahi. Oo, bak orada adam. Vallahi çadır kurmuş. Ama ev güzelmiş. Bakmış eve. Bakımlı evi var adamın. Her kimse bakıyor yani. Ortalık tertemiz. Ha, çok güzel yerler var arkadaşlar daha. Sağlık sıhhat verirse Rabbim bize yani göreceğimiz günler var. Evet, güzel yerler. Çok güzel dostlar. Hakikaten çok güzel yerler var burada. Belli ki çiftlik evi bak. Eski eski şeyler burada var. O ağaçları getirmiş. Kışlık hazır. E tabi burası soba yeri, odun. Burada gaz yok bildiğim kadarıyla arkadaşlar. Yani Almanya'da gaz yok dersiniz. Bazı yerlerde yok. Gördüğünüz gibi. Hı, çenemden soğuktan konuşamıyorum dostlarım. Allah inanın soğuktan konuşamıyorum. Dedim ya, güzel yerler. Güzel köy. Aa, evler güzel. Tertemiz. Arkadaşlar dediğim gibi konuşamıyoruz çene çeneden. İyice üşüdük. Kusura bakmayın. Videoyu burada sonlandırıyorum dostlarım. Ah, kanalıma da destek verseniz sevinirim. Hoşça kalın.